Saklı dizisinde İncila karakterini canlandıran Cemre Baysel yirmi dört yaşındadır. Baht Oyunu dizisinden tanıştığı Aytaç Şaşmaz ile uzun bir süre sevgililerdi. Bu ayrılıktan sonra Cemre Baysel Başakşehir'de forma giyen Onur Güner ile sevgili olduğu bilinmekteydi. Onur Güner otuz yaşında bir futbolcudur. Çiftin şu anda birlikte olup olmadığı bilinmemektedir. Fahrünisa karakterini oynayan Sera Tokdemir iş insanı Gökhan Göz iş beraberdir. kırk yedi yaşındaki Şenay Gürler dokuz yıldır bilardo oyuncusu Semih Saygıner ile beraberdir. Uğur Güner otuz yaşındadır. Dönence, Duy dizilerinde rol alan Sümeyye Aydoğan ile bir dönem sevgililerdi. Şu an çift ayrılar. Uzun yıllar sonra oyunculuğa dönen Ceyda Düvenci sekiz yıldır Bülent Şakrak ile evliydi ancak çift bu yıl ayrıldılar. Dizide Gülten karakterini oynayacak olan Nilüfer Açıkalın bir zamanlar Peker Açıkalın ile evliydi. Çift uzun zaman önce ayrıldı. Füsun karakterini oynayan Sevinç Erbulak, Tırık Volkan adında biri ile çifttir. Ziya karakterini oynayan Levent uzun yıllar Seynan Levent ile evlidir. Dizinin başrol oyuncusu Uraz Kaygılaroğlu bir zamanlar Melis İşiten ile evliydi, ardından Gamze Okutucu adında biri ile aşklarını doğrulamıştı ancak ayrıldılar. Şu anda bilindik bir sevgilisi bulunmuyor.